Değerli arkadaşlar, merhabalar tekrar. Hikayemizin Doktor Watson's First Report, Doktor Watson'ın ilk raporu adlı hikaye, yani bölümün, sekizinci bölümün e, Türkçe anlandırmasını yapacağım arkadaşlar. Hikayemize devam ediyoruz. Bu Sherlock Holmes hikayesine, Baskerville Hall adlı hikayeye sekizinci bölümdeyiz. Hemen başlıyor arkadaşlar. E, My dear Holmes, sevgili Holmes, I wrote and told you about Baskerville Hall. Sana yazdım ve bu yazımda Baskerville Hall'la ilgili bilgi verdim arkadaşlar. And the people who live in here, who live here ve burada yaşayan insanlar hakkında. Bu cümleyi tekrar elden geçirelim arkadaşlar. Sevgili dostum Holmes, evet, ben, ben yani bu Baskerville Hall'da yaşayan insanlar hakkında ve Baskerville Hall hakkında sana yazdım ve söyledim anlamında arkadaşlar. Now I have more facts to tell you. Şu an yani sana söylemem gereken daha fazla gerçekler var. First, ilk olarak I will draw a map of the area. İlk olarak bulunduğum yerin, yani o bölgenin, Baskerville Hall'ın içinde yer aldığı bölgenin haritasını çizeceğim. It will help you to understand my story. Hikayemi daha iyi anlayabilmen için sana yardımcı olacak bu harita arkadaşlar. Devam ediyorum. Baskerville Hall is about two miles southwest of the Grimpen Village. O Baskerville Hall denilen alan arkadaşlar, yani malikane. Evet, Grimpen Village'in güney, bakın south, güney batısından arkadaşlar, yani güney batısından iki milde. Yani Grimpen Village'in güney batısına iki mil uzaklıktadır. I walk to the, I walk to the village to post letters. Yani diyor ben diyor bunu köye doğru, yani bu mektupları yani göndermek için diyor köye yürüdüm, gittim yani. Yani bu uzaklığı ölçtüm anlamında. I walk to the village to the post letters. Yani bu mektupları postalamak için diyor köye yürüdüm. Evet. Değerli arkadaşlar, devam ediyorum. There are trees around the hall. Yani malikanenin etrafında, her tarafında arkadaşlar ağaçlar vardır. And a long avenue. A long avenue. Long avenue arkadaşlar uzun bir yol. Yani uzun bir bulvar. Leads to the small summer house. Ta yani küçük bu yaz evine doğru giden, in the garden, yani bahçede o küçük yaz evine doğru giden e, uzun bir ne var arkadaşlar? Avenue vardır. Cümleyi bir yerden geçelim. Buradan başlıyor, burada bitiyor. There are trees around the hall. Yani malikanenin etrafı, her tarafı ağaçlarla çevrili ve bahçenin içerisinde ki small summer house'a yönelen, yani küçük yaz evine doğru giden uzun bir bulvar vardır. Sir Charles Baskerville died near the summer house. Bu Sir Charles Baskerville arkadaşlar bu yaz evinin yanında öldü diyor. I have marked the gate on the map. Ben diyor bu kapıyı diyor haritada işaretledim. It is where Sir Charles stood and smoked a cigar. Bu yer aynı zamanda Sir Charles'ın durup yani bir sigara içtiği, yani dinlendiği bir yerdir diyor. The gate opens onto the moor. Bu kapı arkadaşlar diyor. Yani Çayırın üzerinde açılmaktadır. Yani e, demek ki çayırın üzerinde bir yerdeymiş. Evet. I had told you about the neighbors. Sana diyor komşular hakkında diyor bir takım bilgiler verdim. Doktor Mortimer lives nearby. Doktor Mortimer hemen yakında yaşamakta. About halfway between the village of the Grimpen. Yani bu and Coombe Tracey. Evet, Coombe Tracey. Yani Coombe, bunlar özel isim arkadaşlar. Coombe Tracey ve Grimpen'in Grimpen'in yani, yani köylerine diyor yakın bir yerde. Yani yarım yolda. Yani yolun yarısında diyor yaşamaktadır. I have met the Stapletons. Ben diyor Stapletons'la karşılaştım. Their house is about three miles from the hall. Onların evi diyor. Yani bu Baskerville Hall denilen malikanenin diyor üç mil, bakın three mil, three miles. Yani üç mil uzağında. It is on the other side of the high tor. O da diyor yani bu evde diyor o yüksek tepenin diyor hemen diğer tarafında arkadaşlar. Burada bir tasvir var değerli arkadaşlar. There is one man I have not met. Yani tanışmadığım bir adam kaldı. But Doctor Mortimer has told me about him. Fakat Doktor Mortimer bana onun hakkında bahsetti. His name is Mister Frankland. Onun adı Bay Frankland. And he lives at Lafter Hall. Kendisi diyor Lafter adlı Lafter Hall yani malikanede yaşamaktadır. He has a large telescope. Kendisinin mesela büyük geniş bir teleskopu var. And is interested in astronomy. Kendisi astronomiyle ilgilidir. He uses his telephone to look at, özür dilerim arkadaşlar. He uses his telescope to look at the stars. Yani kendisi yıldızlara bakmak için bu teleskobundan yararlanmaktadır. In the past few days, yani geçen birkaç gün içerisinde he has not looked at the stars. Kendisi de yıldızları incelemedi, bakmadı. He has looked at the moor. Kendisi yani o arkadaşlar bu moor denilen çimene, yani o çimen e, mera alanına baktı. He is watching the moor. Bu moor denilen mesela bakıyor çünkü the police have not caught the murderer Selden. Çünkü kend, yani halen polis Selden'in katillerini yakalayamamıştı. Bakın arkadaşlar devam edelim. He is watching the moor. Yani kendisi o merayı incelemekte, izlemekte. Çünkü the police have not caught the murderer Selden. Murderer. Yani Selden'in e, Selden'i öldüren kişi halen daha polis yakalayamamıştı. O nedenle kendisi o merayı, o moor denilen alanı inceliyor arkadaşlar. Mister Frankland. Arkadaşlar devam ediyorum burada. Şuradan şuraya geçiyorum. Dikkat ederseniz burada bakın mesela Watson'ın çizmiş olduğu haritayı da görüyoruz. Biraz böyle küçültürsem daha iyi göreceğiz. Evet bakın.
İşte Baskerville Hall, The Moor, Moor denilen bu alan arkadaşlar bakın tepelik, The Moor yani bu mera alanı, işte Doktor Mortimer's House, Doktor Mortimer'ın evi yine e, değerli arkadaşlar burada yazıyor bakın Baskerville Hall and Park of Dartmoor, yani Baskerville Hall malikanesi ve aynı zamanda Dartmoor denilen bölge. İşte Green Pin istasyonu, Green Pin Village, Green Pin köyü arkadaşlar. İşte Soldier Standing here, askerler burada duruyor diyor. Bu gördüğünüz mesela Baskerville Hall, yani Baskerville malikanesi diyelim arkadaşlar. Bakın burası gate kapı. Ondan sonra burada diyor ki bakın path across the moor, yani bu e, moor denilen bölgenin diğer tarafına giden yollar, patikalar arkadaşlar bakın. Evet. Bir tanesi bakın Merripit'in evine geliyor. Mesela bakın High Tor, High Tor denilen mesela yüksek bir tepe burası. The Great Grimpen Mire. İşte bu da Great Grimpen denilen bataklık bölgesi arkadaşlar. Evet. İşte farm çiftlik arkadaşlar. High Tor çiftliği. E, Coombe Tracey. Bu da Lefter Hall. Bu da Lefter Hall yani Lefter'in malikanesi anlamında şeklinde bir harita çizmiş arkadaşlar. Değerli arkadaşlar bu konunun yani bu kitabın şimdi bu sayfasına yöneliyorum. Buraya, buradan okumaya devam edeceğim. Ta ki diğer bölüme kadar yine büyütüyorum arkadaşlar. Kolay bir şekilde okuyaman, okumanız için. Evet. Burada watch the moor looking for strangers. Evet, yani kendisi arkadaşlar Moor'u izliyor. Looking for strangers. Yani yabancıları arıyor demek oluyor. Evet. Nerede kalmıştık? Bakın şurada Mister Franklin watched Moor. Yani Bay Franklin bu Moor denilen o bataklık bölümü mesela devamlı izlemekte. Looking for strangers. Yani yani yabancı insanları mesela taramakta, aramakta anlamında arkadaşlar. Buradan devam ediyorum. But I don't think that Selden is hiding on the moor. Fakat ben diyor Selden'in diyor bu moor denilen bataklık alanda saklandığını tahmin etmiyorum arkadaşlar. There is no food and the water is now very cold. There is no food and the water Özür dilerim arkadaşlar. There is no food and the weather is now very cold. Yani bu bölgede yiyecek yok ve aynı zamanda hava, the weather is now very cold. Oldukça da soğuk. Evet. Sir Henry is worried about the Stapletons. Bu arada Sir Henry arkadaşlar Stapleton hakkında endişe duymaktadır. He thinks that the murderer may break into their house. Kendisi yani o katilin katilin kendi evlerinin içerisine de gireceğini tahmin etmektedir. Yani kendi evlerine de saldıracağını tahmin etmektedir. He has visited Miss Stapleton several times. Kendisi Bayan Stapleton'ı birçok defa ziyaret etmiş and they have become good friends. Ve Birlikte çok iyi arkadaş olmuşlar arkadaşlar. But Mister Stapleton, fakat Bay Stapleton is a strange man. Fakat Stapleton, Bay Stapleton oldukça ilginç bir adam. He doesn't like Sir Henry visiting his sister. Kendisi arkadaşlar Sir Henry'nin kız kardeşini ziyaret etmesinden hoşlanmıyormuş. Şimdi here's some news about Barrymore. İşte şimdi Barrymore hakkında sana yani birkaç haber vereceğim anlamında. The servant at Baskerville Hall. Yani bu Barrymore arkadaşlar Baskerville Hall'da çalışan hizmetçi. He looks like the man we saw in the carriage in London. Biz yani bu adam bu adam bizim Londra'da gördüğümüz o arabanın içerisindeki gördüğümüz adama çok benziyor. You remember, hatırlıyorsun. The man who followed Sir Henry and Doctor Mortimer to Baker Street. Hatırlıyorsun değil mi? Hani Baker Street'te Doktor Mortimer ve Sir Henry'yi takip eden o adamı. I told Sir Henry what I thought. Yani Sir Henry'ye ne düşündüğümü söyledim. And he called Barrymore ve o da Barrymore'u çağırdı. And asked him ve ona sordu. Have you been to London recently? Yani son günlerde Londra'da bulundun mu diye ona sordu. Barrymore says he has never been to London. Barrymore hiç Londra'da bulun yani Londra'da hiç bulunmadığını söyledi. In his life, yani hayatında Londra'da hiç bulunmadığını söyledi. Aynı zamanda also Sir Henry's question made him angry. Aynı zamanda Sir Henry'nin bu sorusu onu kızdırmıştı. He said he wanted to leave Baskerville Hall. O artık Baskerville Hall'dan, yani bu sorudan ötürü Baskerville Hall'dan ayrılacağını, ayrılmak istediğini söyledi. Evet. Sir Henry said he was sorry. Sir Henry üzgün olduğunu söyledi. He gave Barrymore some clothes and Barrymore was pleased. Yani Sir Henry arkadaşlar Barrymore'a bir takım elbiseler verdi. Barrymore da yani bundan memnun oldu. Barrymore and his wife thanked Sir Henry. Barrymore ve karısı Sir Henry'e teşekkür etti very much. Yani o çok teşekkür etti. For the clothes, yani elbiseler, yani Barrymore ve karısı Sir Henry'e bu elbiselerden dolayı oldukça teşekkür etti. Teşekkürlerde bulundu arkadaşlar. Then arkadaşlar devam ediyorum. Şu kısımdayım. Then last night. Sonra o gece, yani en son gece I saw something very strange. İlginç bir şey gördüm. In the middle of the night, yani gecenin tam ortasında I heard footsteps. Yani ben diyor ayak sesleri duydum. And looked out of the, my bedroom door. Ve bu yatak odamın kapısından dışarıya baktım. I saw Barrymore with a candle. Barrymore'u bir yani mumla, yani bir evet bir mumla gördüm. I saw him walk to the end of the corridor. Onu koridorun doğru yani koridorun sonuna doğru hareket ederken gördüm. Gördüm anlamında. He stopped at the large window. Yani büyük pencerenin önünde durdu ki which looks out over the moor. Yani bu moor denilen o bahçeyi, o bölgeyi Alo. Aleyküm selam dayıcım, nasılsın, iyisin? Sağ olasın. Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Allah sağ olasın. İyisin. Sen nasılsın? İyiyim. Müşteri dayı ne yapalım? Evet. İyidir, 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 iyidir. Hepsi iyidir. Allah'a çok şükür. Elinden olsun. Evet. Kimdir teyzem? Nereden geldi? Bilmiyorum valla. Haberim yok valla. Evet, haberim yok. Evet. Diyarbakır'a gittim. Ne? Valla gelebilirim. Belli olmaz. Evet. İnşallah, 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 inşallah. Tamam, benim başımın gözüm elinden öpeyim, sağ olasın. Sağ olasın, sağ olun, diyeceğim, başka bir şey yok. Allah'a çok şükür. Tabii, ha. Ha, ben aradım, ya, bulamadım. Bir arkadaşım vardı, o da iki yıl önce tanışmış onun için. Ha, ha, ha. Ne için, ne için? Ha. Eyvallah, eyvallah, eyvallah. Sağlığınızı diliyorum. Kolay gelsin. Eyvallah, sağ olasın. Eyvallah, eyvallah. Sessiz olun. Hele kolay değil öğretmek. Değerli arkadaşlar, nerede kalmıştık? Buradan devam edelim. Evet. Then last night. O son gece, yani son gece I saw something very strange. Yani oldukça ilginç bir şey gördüm. In the middle of the night, gecenin ortasında I heard footsteps. Yani ayak sesleri duydum. And I looked out of my bedroom door ve yattığım odanın, yani yatak odamın kapısından dışarıya baktım. I saw Barrymore with a candle. Barrymore'u yanan bir kandille gördüm. I saw him walk to the end of the corridor. Onu koridorun sonuna doğru yürürken gördüm. He stopped at the large window which looks out over the moor. Yani moor denilen o bölgeyi mesela gören, o manzarayı gören, yani o bölgeye, ovaya hakim olan pencereden yani dışarıya baktığını.
Evet arkadaşlar. He stopped at the large. Yani o pencerenin önünde durduğunu gördüm. O büyük geniş pencerenin önünde durduğunu gördüm. He held the candle to the window. Yani böyle pencereye doğru arkadaşlar o kandili böyle kaldırdı and moved it backwards and forwards. Onu ileriye doğru götürüp getirdi. Hani bir işaret vermiş gibi arkadaşlar. Bakın, backwards geriye, forwards ileriye. Geriye ve ileriye doğru getir, hareket ettiğini gördüm diyor. I went to the window of my own room. Ben de diyor bu yatak odamın penceresine mesela gittim and looked out across the moor. Ve ben de diyor dışarıya baktım. I saw a light moving backwards and forwards. Ben de diyor ileriye doğru geriye doğru hareket eden bir ışık gördüm. It was somewhere near High Tor. Yani bu ışık diyor High Tor denilen o tepenin bir yerindeydi. And it was clearly a signal. Ve açıkça bu bir işaretti. But a signal for what? Fakat bu ne için verilen bir signaldi? Ne için verilen bir işaretti? Yani diye soruyor arkadaşlar. Sonra buradan devam ediyoruz. Diğer sayfaya geçiyoruz. Diğer sayfamız arkadaşlar The Light on the Moor. Yani Moor'un üzerindeki ışık. dokuzuncu bölüm. Bunu da başka bir videoda hazırlamaya çalışacağım. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek dileğiyle. Muş'tan herkese sevgiler ve saygılar arkadaşlar.